Kızılay metro hattı Ankara'nın farklı ulaşım ağlarını birbirine bağlayan bu özelliğiyle de üç virgül üç kilometre uzunluğunun ve üç istasyonunun ötesinde bir öneme sahiptir. Bu metronun gördüğünüz gibi bu muhteşem gar istasyonu üzerinden yüksek hızlı trene, Başkent Ray'a ve Ankara'ya aktarma yapabilecek. Adliye istasyonundan yine Başkent Ray'a geçilebilecek. Kızılay istasyonu üzerinden ise Batıkent, Çayyolu ve Ankaray metrolarına erişilebilecek. Bu hattın ülkemize karayolu, vakit, çevre gibi başlıklarda yapacağı katkıların yıllık değeri dokuz milyar lirayı bulacak. Böylece Ankara'ya sadece son yedi yılda daha önce var olan yirmi üç kilometrelik raylı sistemlere ilave olarak Kızılay Çay yoluyla on altı virgül altı kilometrelik, Batıkent Sincan'la on beş virgül dört kilometrelik, Keçiören A K M ile dokuz virgül iki kilometrelik, bugün de A K M Kızılay'la üç virgül üç kilometrelik olmak üzere toplamda kırk dört buçuk kilometrelik metro hattını kazandırmış olduk. Kardeşlerim, eğer bugün Ankara'da artan nüfusa, araç sayısına ve yerel yönetimin iş bilmezliğine rağmen kayda değer bir trafik sıkışıklığı yaşanmıyorsa, gerisinde işte bu metro yatırımları var. Üstelik Ankara'daki son dönemde hayata geçirilen tüm metro yatırımlarını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız vasıtasıyla biz inşa ettik. İstanbul'da da benzer bir durum yaşanıyor. Niye? Çünkü bu şehirlerin belediye başkanları kendi şehirlerine hizmet etmek yerine başka hayaller, başka hevesler peşinde koşuyor.
Ama biz ülkemizin seksen bir vilayetinin her biri gibi bu şehirlerimizi de asla sahipsiz bırakmadık, bırakmayacağız. Başkentimizde sadece metro hatlarına yenilerini eklemekle de kalmadık. Mevcut yüz sekiz metro aracına ilave üç yüz yirmi dört yeni nesil metro aracı daha aldık. Böylece metro hatlarında çalışan araç sayısını dört katına yükselterek kapasiteyi ve konforu da artırdık. İnşallah önümüzdeki dönemde yeni projelerle, yeni yatırımlarla, yeni eserlerle, yeni hizmetlerle Ankara'yı Türkiye yüzyılına hazırlamayı sürdüreceğiz. on dört Mayıs'ta geleceğimize sahip çıkıyor muyuz? on dört Mayıs'ta kazanımlarımızı daha da ileri taşıyor muyuz? on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılının inşası için Ya Allah, Bismillah diyor muyuz? Türkiye'nin her seçimi milli iradenin tecellisinin vesilesi olması bakımından elbette önemlidir. Ama on dört Mayıs Cumhuriyetimizin yeni asrındaki yol haritamızı belirleyecek olması bakımından ayrıca ehemmiyetlidir. Cumhuriyetimizin ilk asrındaki mücadelemizde tek parti faşizmi, vesayet, darbe, terör, kriz dönemlerini inşallah bir daha geri gelmemek üzere tarihin derinliklerine hep birlikte gömdük. Şimdi Türkiye yüzyılıyla güvenli, huzurlu, zengin, güçlü, büyük Türkiye'nin inşası için kolları sıvama vaktidir. Tabii biz bu heyecanla geleceğimize bakarken birileri de Türkiye'yi yeniden otuz yıl, elli yıl öncesine döndürmenin hesaplarını yapıyor.
Bay Bay Kemal'in başka yapacağı iş yok. Ne yaptı? Ona şu kadar, buna şu kadar, birisine bu kadar. E yetmez ki. Altılı masa hepsinden doyması lazım. E yedili masa var. O da masanın altındaydı. Çıktı. Şimdi soruyorum. İp. Sen ne iş yapıyorsun? Niye durmadan hep masadan kaçtın gittin? Hani sen milliyetçiydin? Hani sen yerliydin? Milliydin? Bay Bay Kemal terör örgütünün parlamentodaki uzantısıyla niçin partisinde değil de parlamentoda görüşmeyi yaptı? Ve şimdi ne yaptılar? Partilerinin adını da değiştirdiler. Yeni bir isimle ortaya çıktılar. Ve burada bu uygulanan projeye gereken dersi on dört Mayıs'ta verme, vermeye var mıyız? Muhalefetin son dönemdeki telaşı işte bu hesabın eseridir. Artık şurada kaldı otuz beş gün. Kurdukları yedili masanın etrafındaki her bir parti kendi geçmişlerine, kendi kırmızı çizgilerine dair ne varsa hepsini de bir kenara bıraktı, hepsini de çiğneyip geçti. Bir senedir millete umut diye pazarladıkları masayı kumar masası dediler, noter masası dediler, tekmelediler. Sonra tıpış tıpış o masaya dönüp tekrar oturdular. Geçmişte C H P'ye yöneltmedik itham bırakmayanlar Kılıçdaroğlu'nun eteğine dört elle sarıldılar. Bizi beğenmeyip ayrı parti kuranlar yedili masanın dolgu malzemeliğine razı oldular. Ömürleri boyunca söyledikleri her şeyi yutma pahasına C H P listelerinden adaylık sırasına girdiler. Bununla da kalmadılar. Bölücü örgütün siyasi uzantılarıyla ne pahasına olduğunu kendilerinin dışında kimsenin bilmediği kirli bir ortaklık kurdular. Gerçekten de yürek sızlatan bir tabloyla karşı karşıyayız. Bölücü terör örgütü P K K her gün bir elebaşlarının ağzından yedili masaya desteğini Kandil'den ne yapıyor? Açıklıyor.
Ey benim sevgili milletim! Kandil'den verilen talimatlarla yola giden bu Bay Bay Kemal'e ve onun yavrularına destek verilebilir mi? Öyleyse daha çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Ve demokrasi sandığına bunları